Arkadaşlar, size bu videoda steril olmayan eldiven giyme ve çıkarma tekniğini göstereceğim. Bu aslında çok pratik bir teknik. Hepimizin bildiği aslında bir teknik. Bu eldivenler steril olmadığı için rahatça hiçbir yere hani dokunma korkusu yaşamadan rahatça giyebiliyoruz. Gördüğünüz üzere burada 3 tane farklı kutu var. Bu kutuların aslında bedenleri farklı. Gördüğünüz üzere small, medium ve large şeklinde gidiyor. Genellikle kadınlar small, medium bedenlerini kullanırken erkekler medium'la large bedenlerini kullanıyorlar. Burada arkadaşlar yine dikkat ettiyseniz lateks pudrasız eldiven yazıyor. Eldivenler pudralı ya da pudrasız olabilir. Yine lateks olabilir. Ancak lateks alerji geliştirebildiğinden dolayı buna alternatif olarak bir de vinil eldivenler vardır. Eğer alerjiniz varsa ya da hastanızın latekse karşı alerjisi varsa ona lateksle müdahale edemezsiniz. Başka bir vinil içerikli eldiven kullanmanız gerekir. Şimdi nasıl giyiyoruz? Dediğim gibi sterilliğe dikkat etmemize gerek yok. Burada önemli olan hastaya bizden gelebilecek mikroorganizmaları bulaştırmamak için ya da hastadan herhangi bize bir mikroorganizma bulaşmasını önlemek için standart eldiven giymemizi sağlıyoruz. Tabii ki bu işlem öncesinde mutlaka ellerimizi hijyenik bir şekilde yıkamamız ya da el antisepsisini sağlamamız gerekiyor. Ardından eldivenimi giyiyorum. Sağ ya da sol olması fark etmez. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Eldivenlerim hazır. İşlemimi yaptım. Örnek veriyorum, damar yolu açtım, geldim. Ardından eldivenleri nasıl çıkaracağım ve nereye atacağım? Bu bizim için önemli. Eldivenlerin kanla kontamine olduğunu düşünün ya da hastaya değse bile, yani illa kan bulaşmak zorunda değil, hastaya değse bile biliyorsunuz ki bu eldivenleri artık değiştirmemiz ve yeni bir hastaya gideceğimiz zaman bu eldivenlerden kurtulmuş olmamız gerekiyor. Bunu çıkarırken de yapmam gereken önce şu kısımdan, bilek kısmından ama içten değil, mutlaka eldivenin dış yüzünden tutuyorum. Ardından bunu ters çevirerek parmaklarımın arasında topluyorum ve diğer elimin içeriden sokup şu şekilde ters bir hareketle iki eldiveni tek yerde birleştirip atığımı oluşturuyorum. Bu tıbbi atıktır artık arkadaşlar, hastaya değdikten sonra. Dolayısıyla bunu kırmızı tıbbi atık kutusuna atmam gerekiyor.